Herkese selamlar, ben Tulu. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün sizlerle bugüne kadar galiba benden en çok istenen videolardan bir tanesini çekeceğiz. Yani bundan bahsedeceğim size. Yani Instagram fotoğraflarımı nasıl düzenliyorum, nasıl editliyorum ve telefonumda ne var? Şimdi bu videoda telefonumda ne var ya kullandığım böyle uygulamaları çok böyle hafiften hızlıca size göstereceğim. Daha sonrasında işin en can alıcı kısmı, yani Instagram fotoğraflarımı nasıl editliyorum bunu göstereceğim. Öncelikle belirtmek istiyorum ki ben fotoğraflarımı iPhone kamerasıyla çekmiyorum. Samsung NX3000 diye bir fotoğraf makinem var. Bu fotoğraf makinesiyle çekiyorum. Sonra fotoğraf makinesinin Wi-Fi'yi var. Bu Wi-Fi ile birlikte telefonuma hemen aktarıyorum ve burada editleyip düzenleyip paylaşıyorum. Yani aslında bu fotoğraf makinesinin yani megapikseli ya da şunları bunları bu tip böyle özellikleri daha yüksek olduğu için daha kaliteli fotoğraflar ortaya çıkmış oluyor. Yani aslında benim bu editleme sürecimin en büyük kurtarıcısı başka bir fotoğraf makinesi kullanıyor olmam. Yani ben daha böyle renkleri olmayan, renkleri çok düşük tutulmuş ya da renkleri çok soluk olan fotoğraflar üstüne çalışıyorum ya da bu tip fotoğrafları yüklüyorum. Benim bu videonun ilerisinde size göstereceğim hani şuna bas, şunu ilerlet, bunu gerilet, bir tık şunu arttır falan gibi şeyler aslında çok önemli şeyler değil. Kendi fotoğraf dilinize eğer uygunsa siz her şekilde kendinize göre bir şeyleri ve optimize edebilirsiniz. Öncelikle benim telefonum iPhone 6. Böyle gördüğünüz Space Gray. Öyle bir şeydi galiba. Space Gray renginde. Telefonda normal bilindik uygulamalardan, application'lardan başka aslında çok fazla bir şey yok. Normal hepimizin böyle telefonlarında olduğu gibi mesajlar, daha sonra takvim, sonra fotoğraflar, kamera ve benzeri bu tip birçok şey burada var. Dünyada en çok kullandığım application Instagram, sonra yine en çok kullandığım Tumblr. Sonrasında son zamanlarda en çok kullandığım application'lardan biri Snapchat var. Daha sonra benim müziklerimi dinlediğim uygulamam, yani belki siz de kullanıyor musunuz bilmiyorum. Arada gösteriyorum size müzikler. Spotify var. Burada benim kendi oluşturduğum playlistler ve kendi takip ettiğim playlistleri görebiliyorum. Eğer Spotify hesabınız varsa beni ya da benim playlistlerimi takip etmeyi unutmayın. Ben de bu şekilde yeni müzikler keşfedebilirim. Sizlerin playlistlerini görebilirim. Daha sonra da burada YouTube var tabii ki. Sürekli böyle kontrol ettiğim, baktığım, sizin yorumlarınızı okuduğum application burada. Diğer sayfaya geçersek benim burada hem çok fazla kullanmadığım ama bir yandan da aslında çok fazla kullandığım application'lar var. Yani burası birazcık karışık. Insta Message var fakat ya bunu hiç kullanmıyorum. Hani neredeyse bakmıyorum bile. Hatta bunu buradan şu an kaldırabilirim.
Daha sonra evet, burada bir itiraf geliyor. Burada kahve falı application'ı var. Ben aslında böyle fal bakmayı, şey yapmayı falan çok seviyorum diyemem ama bu application ilginç bir şekilde bayağı böyle bir şey yapıyor. Beni hani oyalıyor. Ben de mesela ne zaman kahve içsem böyle sürekli bunun fotoğrafını çekip yüklüyorum. Siz de bu application'ı kullanıyorsanız bana bunu yorumlarda itiraf edebilirsiniz. Daha sonrasında burada bir YouNow application var ama hiç kullanmadım ve kullanıp kullanmayacağımdan emin değilim. Sizce YouNow kullansam mı? Sizlere sormak istedim bunu. Yani kullanırsam hani orada sohbet edebilir miyiz, konuşabilir miyiz uzun uzun? Hani bundan emin olamadım. Sizlere soruyorum. O yüzden hani bana bu konudaki yorumlarınızı kesinlikle bildirin. Belki ben de kullanırım, yoksa sileceğim ya bunu. Followers var. Burada gelen giden ya sizi unfollow eden, follow eden ya da sizi blok eden bütün böyle takipçileri, böyle şeyleri, insanları görebiliyorsunuz bununla. Ben yani hani bunu kullanıyorum çünkü sinsi bir arkadaşım eğer beni unfollow etmişse onu hemen <laughs> unfollow edebileyim diye. Ama sonrasında şuradaki 3 application'dan bahsedeceğim. Bunlar benim yeni tanıştığım application'lar. Bunlardan iki tanesi şu Creatic ve bu Prime adında olanlar. Bunlar fotoğraf editleme application'ları. Daha sonrasında burada Twist diye bir tane oyun keşfettim. Şimdi size açıkça anlatacağım. Ben bu oyunu metroda yanımda birisi oynarken gördüm. Ve böyle resmen metro yolculuğum boyunca bu oyunu izledim. Ve gerçekten hani inanılmaz derecede saplantı oldu bende. Bu şekilde oynuyorsunuz. Böyle topu atıyorsunuz ve bu tip yüzeylerin üstünde. Şimdi sizlere Instagram fotoğraflarımı nasıl editliyorum, nasıl düzenliyorum bunu göstereceğim. Öncelikle buradaki fotoğrafı klasörüme geliyorum. Benim kullandığım fotoğraf düzenleme application'ları bunlar. Ve bu kadar var. Az önce bahsettiğim bu Creatic ve Prime'ı da buraya ekledim. Burada Afterlight var, Landcam var. Benim en çok kullandığım VSCOcam var. Daha sonra Facetune var, Snapseed var, Squaready var ve kolaj yapmak için kullandığım Fotor var. Şimdi işin en can alıcı kısmına geçiyorum. Ben Instagram fotoğraflarımı editlerken sadece, yani son zamanlarda sadece VSCOcam ve Instagram'ın kendi editörünü kullanıyorum. Yani o özellikleri kullanıyorum. Mesela şimdi burada görseller var. Bunun bu şekilde sıralanmış olması aslında şu şekilde işimize yarıyor. Çünkü Instagram'da bu fotoğrafları sıra sıra nasıl koyduğunuz çok önemli. Yani ben şuna dikkat ediyorum. Bu fotoğraflar yan yana geldiğinde de bir bütünlük oluştursun. Yan yana böyle toplu olarak da bir akış güzelliği olsun istiyorum. Buna dikkat ediyorum. O yüzden bakarsanız tüm fotoğraflarım aslında biraz birbirinin devamı gibi falan oluyor. Şimdi en üstteki fotoğrafı seçiyorum ve bunu editlemeye başlıyorum.
Şimdi böyle bir fotoğraf. Bu aşağıda çok fazla böyle filtreler, presetler var. Ben de neredeyse tamamı var diyemeyeceğim ama normalde VSCOcam'i indirdiğinizde gelen bu filtrelerden daha fazlası var. Bunları satın almanız gerekiyor. Mesela bu seferki fotoğrafa uygun olarak S2'yi seçiyorum. S2 bana burada daha böyle soft bir görüntü, daha aydınlık bir fotoğraf ve aynı zamanda daha böyle satürasyonu, yani renk doygunluğu düşük bir fotoğraf sunuyor. Buradan devam ediyorum. Sonra bu fotoğrafı kaydediyorum. VSCOcam üzerinden çok fazla böyle bir değişiklik bir şeyler yapmıyorum ama burada tüm her şeyimi daha çok burada hallediyorum. Şimdi fotoğrafı böyle aldım. Öncelikle burada bir Lux seçeneği var. Bu yani hani Türkçe kullanıyorsanız bunu gerçekten isimlerini hiç bilmiyorum ama siz bu şekilde yani tıkladığım yerlerden takip edebilirsiniz. Şimdi Lux otomatik %50'ye alıyor. Ben genelde bunu eksilerde kullanıyorum. Yani ne kadar uygun olduğu size kalmış ama ben bunu eksiye düşürüyorum. Daha sonra bu ayarlar kısmına geliyorum. Daha sonra ben genelde fotoğraflarımda kontrastla çok oynuyorum. Bazen kontrastı arttırıyorum, bazen de düşürüyorum ki daha soft bir görüntü versin bana. Bu seferki fotoğrafta birazcık düşüreceğim. Sonrasında diğerlerini hiç ellemiyorum. Burada saturation var. Yani bu doygunluk diye geçiyor diye düşünüyorum. Benim aslında yaptığım tüm iş burada. Ya bu seçenekte oluyor. Buna tıklıyorum ve satürasyonu bana uygun olacak kadar düşürüyorum. En sonunda ise bu aşağıda gördüğünüz sharpen var. Bunu seçiyorum ki keskinliğini birazcık arttırıyorum. Bu keskinlik diye geçiyor sanırım. Bu kadar basit. Son durum bu şekilde oldu. Şimdi size böyle sürpriz şekilde olacak. Böyle bu fotoğrafı paylaşıyorum. İşte ben Instagram fotoğraflarımı bu şekilde düzenleyip editleyip paylaşıyorum. Peki siz hangi application'ları kullanıyorsunuz? Neler kullanıyorsunuz? Ya da siz Instagram fotoğrafları paylaşırken nelere dikkat ediyorsunuz? Bunları bana aşağıdaki yorumlarda mutlaka yazın. Belki ben de bu şekilde sürekli hani yeni bir application keşfedebilirim, yeni bir şeyler keşfedebilirim. Ayrıca Instagram'la ilgili, yani hani bu application'larla ilgili, düzenleme ile ilgili herhangi bir sorunuz olursa bana mutlaka bunu buradaki yorumlarda ya da Instagram fotoğraflarının altındaki yorumlarda mutlaka sorun. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım bu video size faydalı olmuştur ya da bir şeyleri böyle hani ucundan kıyısından birazcık öğretmiştir. Bu arada unutmadan Instagram'da tuluerdenedit hashtag ile tüm böyle Instagram'da editlediğiniz fotoğrafları paylaşın. Ben de böyle siz hani nasıl editliyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz bu şekilde ben de göreyim. Ve Bu hashtag'in altında böyle biriken fotoğraflardan en beğendiklerimi, böyle benim de Instagram dilime tabii ki uygun olanları kendi sayfamda repostlayabilirim. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz ve tam şuradan şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.